Bodrum'un sadece bir e, turizm şehri olmadığını, aynı zamanda bilimin de bir parçası olduğunu vurgulamak için hayal ettik ve gerçekleştirdik. E, buradaki amacımız e, farkındalığımızı ve bilgilerimizi güçlendirirken özellikle genç akademisyenler ve genç doktor arkadaşlarımızın e, konularında e, güçlerini, kuvvetlerini artırmaktı. E, ulusal ve uluslararası platformda e, güçlerini ispat etmiş birçok hocamız buraya geldi ve Bodrum'da gerçekleşen ilk büyük tıp kongresi haline dönüştü. Biz burada sadece teorik bilgi, yeniliklerle ilgili konuşmuyoruz. Aynı zamanda günümüzün en popüler konusu olan yapay zekanın e, tıpta ve özellikle kadın doğum pratiğindeki kısırlıktaki yerini de tartışıyoruz. Aynı zamanda ikinci gün programında genç akademisyen arkadaşlarımıza altı tane kurs düzenliyoruz ve bu kurslarda onların e, tıptaki kadın doğum pratiklerindeki e, kendi e, donanımlarını ve deneyimlerini artıracak kurslara dahil ediyoruz. Dolayısıyla e, tıptaki son yenilikleri bu konudaki en donanımlı hocalardan birebir hands-on eğitim dediğimiz birebir görerek, deneyimleyerek öğreniyorlar.
Evet, gerçekten e, hepimizin amacı kadın sağlığında ileriye gitmek. E, hep ben bir perinatoloğum, yüksek riskli gebeliklerle, anne sağlığıyla çok ilgileniyorum. E, yüksek riskli gebelik dediğimizde gebelik uzun bir süreç ve burada bizi riskler bekliyor. Özellikle doğum sonu kanamaları bizim çok önemli anne morbidite ve mortalite dediğimiz anne ölümlerin en büyük nedeni. Bunların hepsini önlemek eğitimden geçiyor. Biz ne kadar kendi eğitimimizi arttırırsak insan sağlığı için o kadar yararlı olacağız. Arkadaşımız Melih önderliğinde böyle bir e, program düzenlendi. Biz de hepimiz kendi eğitimimizi arttırmak için buraya geldik.
Ee, şimdi son dönemde çok kıymetli tabii normal doğum ve anne ve bebek sağlığı bizim için çok önemli. Tabii böyle bir toplantıların ve kongrelerin olması çok önemli. Acıbadem ailesi sağ olsun e, bizi bir araya getirdi. Hem kamu özel Melih Hoca ile birlikte e, bu toplantıyı düzenliyoruz. Bu da bizim için çok güzel bir şey. E, bütün amacımız e, kadın doğumda olan yeni gelişmeleri e, bu platformda konuşmak ve meslektaşlarımıza e, eksik kaldıkları eğitimleri vermek, asistanlarımızı daha öteye taşıyıp eğitimlerini tamamlamak, bir arada olmak ve burada bunu yapmak çok kıymetli bizim için. Hem yeni gelişmeleri konuşuyoruz, güzelliği burada, hem de aslında hepimizin ortak bildiği ama hatırlatılması gereken noktaları vurgulamak çok önemli burada. Bu da ister istemez tabii uzun vadede, orta uzun vadede kadın sağlığına, gebelere, doğumlara ve yaptığımız cerrahiye pozitif anlamda katkı sağlıyor. Burada en son gelişmeleri konuşarak bilgilerimizi paylaşmış oluyoruz böylece.